Merhaba, bu videoyu Bilgi Sistemleri Güvenliği Dersi projesi kapsamında çekiyorum. Proje yöneticisi olarak görev aldığım AegisCharge hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu projede günümüzün en kritik ve hızla büyüyen teknolojilerinden biri olan elektrikli araç şarj istasyonlarının siber güvenlik zafiyetlerini inceleyeceğiz. Amacımız bu istasyonları siber saldırılara karşı savunmasız bırakan anomali senaryolarını, yani güvenlik açıklarını tespit etmek ve bu tehditleri proaktif olarak engelleyecek yapay zeka tabanlı bir savunma sistemi geliştirmektir. Projemizin temel olarak üç aşaması bulunmakta. Birinci aşamamız açıkları tespit etmek. İlk olarak on bir farklı kritik güvenlik açığını akademik kaynaklara dayanarak araştırdık ve belgeledik. İkinci aşamamız saldırıları simüle etmek. Teknik ekibimiz bu saldırıları sanal bir şarj ağı üzerinde teknik olarak canlandırmakla görevli. Üçüncü aşamamız saldırıları savunmak. Yapay zeka ekibimiz bu saldırılardan elde edilen verileri kullanarak tehditleri yüzde doksan beşin üzerinde bir başarıyla otomatik olarak algılayıp engelleyecek bir model eğitecek. Bu videoda vizeye kadar olan süreçte hem bir Scrum Master olarak proje yönetiminde hem de bireysel olarak bu on bir senaryodan birini hazırlarken gerçekleştirdiğim çıktıları ve projeye olan katkılarımı sizlere sunacağım. Projemizde çift yönlü bir sorumluluğum bulunmakta. İlk olarak on bir kişilik ekibimizin proje yöneticisi, yani Scrum Master olarak görev aldım. İkinci olarak her ekip üyesi gibi ben de projemizin temelini oluşturan on bir anomali senaryosundan birini araştırdım ve SWOT analizini yaptım. Vizeye kadar tamamladığım ilk bireysel çıktım, hazırladığım anomali senaryosu ve SWOT analizi raporudur. Senaryom hakkında biraz bilgi verecek olursam, O C C P bir nokta altı fiyatlandırma ve erişim kontrol manipülasyonu saldırısından bir senaryo oluşturdum. Bu senaryodan yola çıkarak tanımladığım zafiyet, bu senaryo en yaygın protokol olan O C P P bir nokta altının T L S bir nokta iki şifrelemesi kullanmasına rağmen zayıf şifre paketlerine izin vermesi veya sertifika doğrulamasının düzgün yapılandırılamaması zafiyetine dayanmaktadır. Saldırı adımlarına gelecek olursam, saldırganın A R P spoofing gibi bir yöntemle ağa şifre girerek şifreli iletişimi kırması ve kritik bilgileri manipüle etmesini içerir. Çıktısı, saldırganın şarj ücretlendirme tarifesini veya erişim kontrol politikalarını değiştirerek fatura sahtekarlığı veya enerji hırsızlığı yapabilmesidir. Çıktılarımın başarı ölçümü ve projeye olan katkısı. Başarı ölçümü. Bu bireysel çıktımın başarısını hocamızın derste belirttiği gibi ortadaki adam saldırısı, zayıf şifreleme, yetkisiz erişim gibi genel bir konuyu değil, spesifik ve teknik bir saldırı vektörünü tanımlayarak ölçtüm. Başarımı bu senaryoyu saygın bir akademik kaynağa dayandırarak kanıtladım. Projeye olan katkısı. Bu senaryo projemizin on bir senaryoluk anomali havuzuna eklendi. Yapay zeka ekibimizin geliştireceği anomali tespit modelinin eğitileceği on bir veri setinden birini oluşturdu.
Şimdi Scrum Master olarak kazanımlarımı ve çıktılarımı anlatmak istiyorum. Asıl sorumluluğum olan Scrum Master'lık görevim kapsamında vizeye kadar olan süreçte projenin faz bir, yani planlama ve organizasyon aşamasını yönettim. Çıktılarım şunlardı. bir. Proje kimliği oluşturma. Ekibimle birlikte AegisCharge marka ismini, logosunu, vizyonunu ve misyonunu belirledik. iki. Proje altyapısının kurulmasını. GitHub reposunu kurdum. on kişilik ekip arkadaşlarımı collaborator olarak ekledim ve Trello proje panosunu oluşturdum. üç. Ekip organizasyonu ve görev dağılımı. Bu çıktılarım arasında en çok önemsediğim çıktım ekip organizasyonu ve görev dağılımı oldu. on bir kişilik ekibi yeteneklerine göre üç ana gruba ayırdım. Birinci grubumuzdan bahsedecek olursam teknik ekip. Bu grubumuz dört kişiden oluşmakta. Ana görevleri projenin kalbini inşa etmek, anomali senaryolarını test etmek için sanal şarj ağı kurmak. Trello görevlerini buradan okuyabilirsiniz. İkinci grubumuz analiz ekibi. Bu ekibim üç kişiden oluşmakta. Ana görevleri projenin beynini oluşturmak, hocamızın notlarındaki tüm analiz ve dokümantasyon işlerini yapmak. Trello görevleri aynı şekilde burada bulunmakta. Üçüncü ekibimiz yapay zeka ekibi. Ana görevleri projenin otomatik savunmasını, yani bizim projemizin ismine dayandıracak olursak Aegis kalkanını geliştirmek, teknik ekibin ürettiği veriyi kullanarak A I modelini eğitmek. Aynı şekilde Trello görevlerini burada bulabilirsiniz. Trello görev yönetimine gelecek olursak, hocamızın notlarındaki tüm gereksinimlerini, örneğin SWOT, Stride, U M L, R A M S, elli maddelik checklist, Trello'ya görev kod kartı olarak girdim ve bu kartları ilgili ekiplere atadım. Bunun başarı ölçümüne gelecek olursam, bu çıktının başarısı şu anda Trello panomuzda atanmamış hiçbir ekip üyesinin veya tanımlanmamış hiçbir ana görevin kalmamasıdır. Projemizin kaotik bir başlangıç yerine kimin ne yapacağı belli olan net bir yapıya kavuşmasıdır. Projeye olan katkısı, bu yapı ekibin paralel çalışabilmesini sağladı. Teknik ekip simülasyonu araştırırken strateji ekibi aynı anda analiz dokümanları üzerinde çalışmaya başlayabildi. Evet, projemin tanıtımı bu kadardı. Daha fazla detaylı bilgiye sahip olmak isteyen arkadaşlar YouTube videosunun altındaki GitHub reposuna ulaşabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.